Değil yani.
Yani şimdi belediyecilik bir nebzine de aracı kurumculuktur yani.
Adım atılabilmiş değil. Hı hı.
Hani ara buluculuğu yaparsın. Çağırırsın oradaki vatandaşı. Çağırırsın arsa sahibini. Müteahhiti de çağırırsın. Kardeşim biz yerel yönetim olarak size destek olalım. Nedir probleminiz? Çözüme ulaştıralım. Sorun istinat mı? İstinatı biz yapalım. Sorununuz ortadan kalksın. Veya başka mı probleminiz var? Anlatın bize, biz bir çözüm üretelim. Gerekirse bakanlığa gidelim. Gerekirse Adalet Bakanlığı'na gidelim. Gerekirse Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gidelim. Biz sizin adınıza bir çözüme kavuşturalım. Ama işte o tahliye orada hoş değil yani. Oldu mu oldu. Ki zaten hani Narlıdere'nin istinat duvarları hak getirsin. Yani iki, yağ, iki gün üst üste yağmur yağsın, bir tane istinat böyle dönüyor. Yani işte o şehircilik anlayışını, o şehircilik kısmını bir ivedi bir şekilde yapmamız gerekiyor. Narlıdere vatandaşların artık beklemeye tahammülü yok ya. Yani çok net.